Merhaba arkadaşlar. Ne diyoruz? K P S S bizim işimiz. Antrenmanlara K P S S'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz köklü sayılar. Köklü sayılar deyince arkadaşlar şu köklü işarettir. Burada herhangi bir rakam yoksa bu karekök diye okunur. Bu karekök diye okunur. Yani şurası şu şekilde ise karekök diye okunur bu. üç varsa küp kök diye okunur. Mesela üç veya dört C gibi. Şimdi diyelim ki diyelim ki örnek vererek kök içindeki bir sayı kök dışına nasıl çıkar? Eğer bu çiftse arkadaşlar artı iki olarak çıkar. Tekse eksi dördün küpü bu dışarıya kurtardığım zaman eksi dört olarak çıkar. Demek ki çiftlerde ters işaret eksiyse artı, zaten artıysa artı olarak çıkıyor ama eksilerde tekse eksi olarak çıkar. Kök dışındaki bir sayı kök içerisine kök derecesini üst alır içeri girer. Bunun kök derecesi kaçtı? iki. O zaman bu üç üzeri iki çarpı iki olur. Yani kök on sekiz olur. Demek ki ne diyoruz? Kök içine girerken kökün derecesi üst alıp içeri giriyor. Buraya anlaştık mı arkadaşlar? Köklü sayılarda çarpma işleminde kök dereceleri aynı ise aynı kök çatısı altında yazıyoruz. Üst sayılarda olduğu gibi ve çarpıyoruz. Aynı şekilde bölme işleminde kök dereceleri aynı ise A bölü B diye yazabiliyoruz. Sayısal örnek verecek olursak şurası üç, şurası iki ise bu kök altıdır. Eğer bu şurası sekiz, burası kök iki ise bu sekiz bölü iki dört, bu da dışarı nasıl çıkar? iki olarak çıkar. Kök dereceleri aynı değilse şurası üç, şurası küp kök iki olsun. Rasyonel sayıda payda eşitler gibi kök dereceleri eşitliyoruz. Burada ne vardı? iki. O zaman ben burada üç ile çarpıyorum. Burada ne vardı? üç. Ben burayı iki ile çarpıyorum. Hangi sayıyla çarpmışsam kök içindeki sayı onun üssünü alır. Yani ben burayı neyle? üç kere iki altı. Neyle çarpmıştım ben burayı? üç ile. O zaman bu üç üzeri üç olur. iki kere üç altı. Neyle çarpmıştım? iki. O zaman bu da iki olur. Kök dereceleri aynı oldu mu? Oldu. O zaman burası üç üzeri iki çarpı iki üzeri iki. Tamam mı arkadaşlar? Yani burası altı, dokuz kere dört, otuz altı gibi. Aynı şekilde bölme işleminin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şurası sekiz olsun, şurası üç olsun. O zaman burayı ben iki ile çarptım, e, üç ile çarpacağım. Burayı da iki ile çarpacağım. O zaman burası altı. Neyle çarpmıştım iki? sekiz üzeri iki. Burayı nereye çarptım? Bu, e, burayı üç ile çarptım. Pardon. E, iki, üç ile çarptım. Burası sekiz üzeri üç. Burayı iki ile çarptım. Ne yaptı? üç üzeri iki. Kök dereceleri aynı. Aynı kök çatısı altında. Bölü üç üzeri iki diye yapabiliriz. Anladık mı arkadaşlar? Yani köklü sayıları toplama, çarpma işlemi böyle. Toplamalara baktığım zaman diyelim şurası üç x artı iki x artı üç eksi olsun, e, x olsun. Buradan kök x parantezini aldım mı üç artı iki eksi üç. Bu da bunlar bunu götürürse iki kök x. Bir dahaki dersimizde devam edeceğiz.